Nasıl bir insan?
Sırrı Süreyya çok iyi bir insandı. Bir barış elçisiydi. Demokrasi hayranıydı. Çok emekleri geçti bu ülkeye. Herkes hakkını helal etsin. Sırrı Süreyya Önder gibi bir hemşerimiz bir daha bu memlekete gelir mi gelmez mi bilmiyoruz ama biz çok memnunduk, çok razıydık. Allah da ondan razı olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Demokrasi için, demokrasiye verdiği mücadele, insanlık için, barış için varını yoğunu ortaya koydu. Bir gün cezaevindeydi, bir gün meclisteydi. O günleri de yaşadı. Biz razı, Allah da razı olsun.
Hemşerimiz Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Yakınlarına sabırlar dilerim. Arabulucu, yani diyalogdan yana bir hemşerimizdi.
Konuşmasıyla, duruşuyla, her şeyiyle iyi biriydi. Allah rahmet eylesin kendisinden. Biz Konuşması ve tarzından, duruşundan, esprilerinden.
En çok neyini seviyordunuz mesela?
Mesela bir adam röportajda diyor ki, Kürtçe biliyor musun? Bilmiyor halbuki. Diyor ki az nizanim. Ufakçası bunu söylüyor sana. Başka da bir şey yapmıyor. Yani adam komik, hoştu yani. Allah rahmet eylesin kendisi.
Adıyamanlar üzüldü mü?
Adıyaman genelde üzüldü. Mesela Instagram'a girdiğim zaman bakıyorum genelde herkes paylaşmış. Abim olsun, akrabalarım olsun genelde herkes paylaşmış. Yani genel Adıyaman'ın genel olarak herkes seviyordu.
Ve Sırrı Süreyya Önder bizim için çok değerliydi. Yeri bizde bir başkaydı. Ne kadar HDP'de başkan olmasına rağmen hepimiz biz bu Adıyaman genel olarak çok bayağı iyi seviyorduk o adamı. Allah rahmet eylesin, Allah mekanını cennet eylesin. Ya böyle Türkiye'de böyle bir adam eksildiği için yani Türkiye'nin üzülmesi lazım.